iki bin yirmi beşe girerken O Ses Türkiye Yılbaşı Özel Programına da hangi ünlülerin katılacağı merak konusu oldu. O Ses Türkiye Yılbaşı Özel'e katılacak ünlülerden bazıları sevilen Kızılcık Şerbeti dizisinin başarılı oyuncuları Sıla Türkoğlu ve partneri Doğukan Güngör, Yalı Çapkını dizisinden tanışıp evlenen Beril Pozam ve partneri olan Ersin Arıcı. Yeni başlayan dizilerden Leyla Aşk Hayat Adalet dizisiyle çok konuşulan Cemre Baysel ve Gonca Vuslateri. Annem Ankara dizisinin başrolü Bergüzar Korel. Sevilen dizi Bahar dizisiyle gündemden düşmeyen Demet Evgar ve partneri Mehmet Yılmazak. İnci Taneleri dizisinden Hazar Ergüçlü ve Yılmaz Erdoğan. Futbolcu Merih Demiral ve son olarak da diğer futbolcu İrfan Can Kahveci oldu. Aynı zamanda O Ses Türkiye Yılbaşı Özel Programında Survivor iki bin yirmi beş tanıtımı da yayınlanması bekleniyor.